Mersin'in Tarsus ilçesinde sekiz Nisan iki bin yirmi dört günü evinde ölü bulunan Suna Sucu'nun cinayetiyle ilgili soruşturma, olay günü yaşananları aydınlatmak için telefon sinyallerine odaklanıyor. Star T V'deki Nur Viral'le Sen İstersen programında, şüphelilerin olay günü nerede olduğuna dair çarpıcı bir harita paylaşıldı ve adli makamların incelediği telefon sinyal kayıtları izleyiciyle buluştu. Programda gösterilen haritaya göre, cinayet günü Suna Sucu ve ev sahibi Mehmet Bey'in evinin yakınlarında bulunan iki isim dikkat çekti: Sucu'nun gelini İlayda ve Yılmaz'ın arkadaşı Doğan. Haritadaki oklar, İlayda'nın olay günü konumu ile Doğan'ın evi ve Erman'ın evi olarak belirtilen noktaların, cinayetin işlendiği Suna Sucu'nun evine oldukça yakın olduğunu gösteriyor. Programda telefon sinyali cinayet yerinde çıktı ifadesiyle bu bulgunun önemini vurguladı. Bu durum, daha önce çelişkili ifadeler veren İlayda ve Doğan'ın olay günü Suna Sucu'nun evine yakın bir yerde bulunduğunu ortaya koyuyor. İlayda'nın o gün evde olmadığını ve farklı bir yerde bulunduğunu iddia etmesi, telefon sinyalleriyle çelişiyor. Yayınlanan bu harita, Tarsus Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada kritik bir delil niteliğinde. Sinyal verileri, İlayda ve Doğan'ın Suna Sucu'nun öldürüldüğü saatlerde olay yerinin yakınında olduklarını ispatlıyor. Bu durum, şüphelilerin ifadelerindeki tutarsızlıkları derinleştiriyor ve olayın aydınlatılmasında yeni bir dönüm noktası olabilir. Soruşturma, telefon sinyallerinin yanı sıra, aile üyeleri arasındaki şiddet iddiaları ve evdeki yasaklı madde düzeneği gibi diğer delilleri de değerlendirmeye devam ediyor.